Her ne kadar günümüzde köpeklere pantolon giydirmeye çalışanlar olsa da aslında köpekler pantolon giymez. Herkese merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Finlandiya Letonya ortak yapımı bir filmden bahsedeceğiz. İsmi Köpekler Pantolon Giymez. Köpekler Pantolon Giymez filmi BDSM dünyasında aslında hızlı bir gezinti niteliği taşıyor. Ben şimdi filmden bahsetmeden önce aslında ben de bu konuda çok fazla bilgi sahibi değilim ama öncelikli olarak BDSM kültüründen, BDSM nedir ne değildir bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü bundan bahsettiğim zaman film hakkında aslında anlattığım şeyler daha anlamlı, daha anlaşılır hale gelecek. BDSM kısaca şu anlama geliyor. Edilgen ve domine etme üzerine kurulan cinsel haz anlamına geliyor. Çeşitli sadomazoşist eşyalar, işte bir takım ritüeller, bir takım plan, aslında ayinlerin bir bütünü olarak bunu nitelendirebiliriz. Genelde BDSM kültüründe cinsel birleşme söz konusu olmadan cinsel hazza ulaşılıyor ve bir takım gerçekten fiziksel olarak insana zarar veren yabancı maddeler kullanılıyor bu kültürde. Tekrardan Köpekler Pantolon Giymez'e dönecek olursak, Köpekler Pantolon Giymez'de yaslı bir adamın bir anda tesadüfi eseri kendini BDSM kültüründe buluşunu izliyoruz. Bu arada yaşlı demedim, yaslı bir adam dedim. Bizim bir baş karakterimiz var, ismi Juha. Juha genç yaşında çok sevdiği, deliler gibi aşık olduğu karısını kaybetmiş bir karakter. Karısı öldükten sonra da küçük kızı eliyle yalnız bir hayat sürmeyi tercih ediyor. Juha henüz 30 yaşlarının başındayken bir göl evinde kızı ve karısıyla birlikte yaşarken bir sabah karısı kendisini göle atıyor ve intihar ediyor. Göle atlayarak karısını kurtarmaya çalışıyor Juha ve o da bir boğulma tehlikesi geçiriyor aslında karısını kurtarmaya çalışırken ama ne yazık ki başarıya ulaşamıyor ve karısını kolları arasında kaybediyor. İşte film tam olarak böyle acı, çok dramatik ama çok küçük bir sahneyle başlıyor. Ondan sonra Juha'nın hayatı tabii ki tepetaklak oluyor ve artık biz filmde devir atlıyoruz ve yıllar sonrasını izlemeye başlıyoruz. Eli artık büyümüş, 15-16 yaşında, neredeyse yetişkin sayılabilecek yaşa gelmiş. Artık böyle ergenliğinin zirvesinde bir çocuk. Juha da artık orta yaşlarına gelmiş ve bilinçli olarak yalnızlığı tercih etmiş bir karakteri canlandırıyor. Juha hiçbir şekilde karısının ölümünü atlatamayan, sürekli depresif takılan ve kızıyla da aslında sağlıklı bir ilişki kuramayan bir baba profili. Hiçbir şekilde hem işine tam olarak odaklanamıyor, hem hayatına odaklanamıyor, bilinçli olarak yalnızlığı tercih ediyor. Hiçbir şekilde kimseyle cinsel olarak da birlikte olmuyor, duygusal bir ilişki de kurmuyor. Fakat Juha'nın bir takıntısı var. Karısının hiçbir kıyafetini atmamış, hiçbir eşyasını atmamış. O karısından kalan kıyafetlere karısının parfümünü sıkarak onları başına geçiriyor ve kendini boğmaya çalışarak mastürbasyon yapıyor.
Ancak bu şekilde cinsel hazza ulaşıyor. Zaten burada fark ettiyseniz zaten BDSM kültürüne girmeden önce Juha'nın hayatında acıdan kaynaklı bir cinsel haz durumu var. Bir gün kızı Eli diyor ki baba ben piercing yaptırmak istiyorum, dilimi deldirmek istiyorum, bana eşlik eder misin diyor. Kızıyla birlikte gidiyorlar, piercing yaptırıyorlar. Daha sonrasında burada Juha bütün vücudu kesici aletlerle kaplı olan, heykel mi canlı mı olduğu tam olarak belli olmayan bir adamla karşılaşıyor. Daha sonrasında ise karşısına Dominatrix Mona çıkıyor. Mona da bizim Dominatrix karakterimiz. Dominatrix bu BDSM kültüründe domine eden kadınlara verilen isim. Filmin ilerleyen bölümlerinde bizim bu Dominatrix Mona karakterimiz, bu BDSM kültürünün kraliçelerinden bir tanesi, bizim bu pasif ve hala da yas tutan, karısının ölümünü bir türlü atlatamayan Juha karakterini domine edecek. Juha ve Mona'nın ilk karşılaşması böyle oluyor ve Juha böyle bir kültürden haberdar olur olmaz hemen Mona'dan bir randevu talep ediyor ve Mona ile Juha'nın ilişkisi böyle başlıyor. Ben şimdi filmin hakkında kısacık bir bilgi verdikten sonra size birazcık filmin iç katmanlarından bahsedeyim. Bu film Cannes Film Festivali'nde yanılmıyorsam 2018 ya da 2019 yılında yönetmenlerin 15 günü kategorisi altında gösterilmiş bir film. Yani dünya premierini ilk defa Cannes Film Festivali gibi önemli bir festivalde yapmış. Dünyada gerçekten ses uyandıran ve büyük ilgi gören bir film olmuş. Finlandiya ve Letonya ortak yapım bir film aynı zamanda. Ama filmde Fince konuşuyorlar. Zaten oynayan karakterler de genelde Fin karakterler, Finlandiyalı karakterler. İskandinavya'nın o böyle soğuk ülke havasını da aslında buram buram hissediyorsunuz. Gerçekten böyle tam bir İskandinav filmi aynı zamanda. Filmin renkleri çok güzel. Juha'nın kendi rutin o kendini pasifize ettiği hayata döndüğünde renkler soluklaşırken BDSM kültürü içine girdiği zaman Mona ile olan sahnelerinde renkler bir anda capcanlı hale geliyor. Kırmızılar, siyahlar ve ışıltılı renkler gerçekten insanın çok dikkatini çekiyor. Bu renk kullanımları filmde iki farklı hayatı yansıtabilmesi açısından gerçekten çok önemli bir yer kaplıyor. Filmin biçim olarak mükemmel olduğunu söylüyor genelde eleştirmenler. Fakat filmin ruhu hakkında, yani senaryosu ve oyunculukları hakkında tam olarak aynı şeyi söyleyemiyorlar. Özellikle de ben Türk okuyuculara da baktım. Ekşi Sözlük'te, Uludağ Sözlük'te işte bu sinema bloggerları, film bloggerları neler söylemişler, neler demişler diye baktım. Aslında Türkçe kaynak bu film hakkında bulmak çok kolay değil. Çünkü çok fazla insanın bildiği bir film de değil. Ama işte BDSM'yi merak edenler, BDSM kültürünü araştıranlar ya da Türkiye'de BDSM mekanı var mı diye bakan insanlar aslında belki bu filmle karşılaşıp bu filmi izliyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü bu filmle ilgili bir arama yaptığınız zaman hemen BDSM ile ilgili sayfalar da karşınıza çıkıyor. İster yerli olsun, ister yabancı olsun. Filmde çok yaslı bir adam bu, acı çeken bir adam. Karısını kaybetmiş ve bunu yıllar geçmesine rağmen üzerinden atamamış. Hala da karısını özlüyor. Onu hayal ederek cinsel hazza ulaşabiliyor. Başka bir kadınla birlikte olmayı reddediyor. Yani bilinçli olarak yalnızlığı tercih etmiş.
Yani böyle hayatında pasif, rutin hayatından sıkılmış ve kızıyla da çok iyi diyalog kuramayan, güzel ilişkiler geliştiremeyen bir baba karakteri bu Juha. Ve bu BDSM kültürüyle tanıştıktan sonra hayatında gerçekten bir dönüm noktası meydana geliyor ve iki farklı adam oluyor neredeyse Juha. Bir tarafta adeta bir canavara dönüşürken bir taraftan baktığınızda da daha da pasif, daha da ilgisiz, daha da somurtkan bir insana dönüşüyor. Ama şimdi gençken Juha'yı biz böyle karizmatik ve ailesine çok düşkün bir baba olarak izliyorduk. Fakat Juha yaşlandıktan sonra da daha robotik, daha kalıplaşmış hareketleri olan bir karaktere dönüşmüş oluyor. Film özellikle de bu noktada eleştiriliyor. Juha karısı öldükten sonra geçen zamandan kızı Eli'nin 15-16 yaşına geldiği zamana kadar o aradaki 10 yıldan fazla sürede, 12-13 yıllık sürede biz Juha'nın neler yaşadığını ve kızıyla olan ilişkisini hiçbir şekilde filmde görmediğimiz için, çok hızlı bir zaman atlaması olduğu için filmde duygusal olarak bir boşluk olduğunu, filmin derinliğinin yetersiz olduğu söyleniyor. Çünkü bu filmde insanlar şunu bekliyorlar. Neden bu adam BDSM kültürüne bu kadar yönelmiş? Evet, çok büyük bir acı yaşamış, çok büyük bir travma yaşamış. Karısı gözlerinin önünde, hatta kollarının arasında boğularak hayatını kaybetmiş. Fakat bunu biz yeteri kadar derinlikli olarak bu acıyı göremiyoruz ve kızıyla ilişkisini tam olarak göremiyoruz. Film bu noktada çok eleştiriliyor. Birazcık daha filmin iç katmanlarına bakacak olursak Köpekler Pantolon Giymez filmi birçok BDSM sahnesini de aslında gösteriyor. Fakat bu tarza ilgi duyan, yani mesela Lars von Trier'in Nymphomaniac filmini izlemiş olanlar için bu film birazcık dozu düşürülmüş olacaktır. Yani o bir BDSM ile ilgili bir film olmamasına rağmen, seks bağımlısı bir kadının hayatı anlatılmasına rağmen bu filme göre daha cesur sahnelere yer verilmiş bir film aslında. En azından ben ikisini de izleyen bir insan olarak rahatlıkla kıyaslayabiliyorum. Fakat bu türe ilgi duymayan, böyle şiddet içerikli cinsel sahnelerden hoşlanmayan insanları ya da böyle marjinal kabul edilebilecek akımlara ilgi duymayan, bunları araştırmayan insanları birazcık irite edebilir diye düşünüyorum. Bazı sahneler sert gelebilir, bazı sahneler korku ve dehşet uyandırabilir insanlarda. Ama zaten bu türde filmler izleyen insanların, daha doğrusu bu türden kastım aykırı filmler, marjinal filmler izlemekten hoşlanan insanları aslında çok da tatmin etmeyecektir. Sahneler bu açıdan çok doyurucu değil. Filmin çok da güzel bir playlisti var. Ben bunu da açıklamalar kısmında bırakacağım sizin için. Gerçekten izlediğinizde çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Böyle ben artık farklı bir şeyler izlemek istiyorum. Sürekli böyle Amerikan sinemasından, Hollywood yapımlarından ya da böyle sık karşımıza çıkabilen işte Fransız, Alman filmleri gibi filmlerdense daha böyle sinemada, bağımsız sinemada görmek istediğim, farklı kültürlerle tanışmak istediğim filmlerle karşılaşmak istiyorum. Böyle yapımlar görmek istiyorum diyorsanız eğer ki Köpekler Pantolon Giymez filmini izlemenizi öneririm.
Aynı zamanda eğer ki BDSM kültürünü hiç bilmiyorsanız, bu dünyaya yabancıysanız bu filmi izleyerek küçük böyle hızlı bir gezinti yaparak aslında bunların nasıl insanlar olduklarını, normalde nasıl bir yaşam sürdüklerini de birazcık olsun öğrenebilirsiniz bu film sayesinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.